Selam, nabersiniz? True Crime dosyalarını anlattığım kanalıma hoş geldiniz. Ben Gadget. Aslında bu videoya bir Ramazan manisi söyleyerek başlayacaktım ancak ses kaydını dinleyince klavyedeki silme tuşuna birkaç kez bastıktan sonra bir daha böyle bir şey yapmayacağıma dair kendime söz verdim. Bunu yaptığım için aslında bana bir teşekkür borçlusunuz. Çünkü o kaydı dinledikten sonra insanüstü kötü sesimin etkisiyle derin bir depresyona girebilirdiniz. Ha, neyse ki böyle bir şey yaşanmadı. Merak etmeyin, bugün inanılmaz bir true crime dosyası ile karşınızda olacağım. Ama hemen öncesinde söylemek istediğim çok küçük bir şey daha var. Dostlar, sizin attığınız beğeni ve yorumlar beni gerçekten oldukça mutlu ediyor. Biliyorsunuz on bin abonede farklı bir konsepte geçeceğim ve bunun için sizin desteğinize ihtiyacım var. Kanala abone olmanız beni ziyadesiyle mutlu edecektir. Evet, biraz daha dosyayı açmadan konuşmaya devam edersem videoyu kapatacaksın. O yüzden hemen dosyayı açıyorum. Ben Gadget. İyi seyirler. Amanda ve Rex Tylor küçük yaşlarda tanıştılar. İkili küçük yaşlardan itibaren birlikte büyümüş ve ayrılmamışlardı. Genç çift okul hayatına birlikte devam ettikten sonra liseden mezun oluyor ve çok geçmeden on dokuz yaşında hayatlarını birleştirerek dünya evine giriyorlar. Genç çift evlenmişti ve rüya gibi devam eden hayatları her zaman olduğu gibi adeta gelmekte olan kötülüğün habercisi gibiydi. Arkadaşları, yaşıtları onları rol model alıp birbirlerine erken yaşta evlenmenin ne kadar eğlenceli olabileceğini anlatıyorlardı. Ancak rüya gibi giden evlilik bir yıl sonra gazetelerin üçüncü sayfa haberlerinde büyük puntolarla yazılacaktı. Dışarıdan birbirleri için yaratılmış gibi gözüken genç çiftin aslında yakınlaşmalarının nedeni karşılıklı cinayet ve vahşet fetişleriydi. Amanda bir seri katil olma hayali kuruyordu ve sık sık kocasına bu hayalinin gerçekleşmesini ne kadar çok istediğini anlatıyordu. Bu hastalıklı ruh haline sahip genç kız kocasının üzerinde akıl almaz şeyler deniyor. Kocası Rex ise acı çekmekten zevk aldığı için tüm bunlara izin veriyordu. Hatta bir keresinde kesici bir alet ile kocasının boynunu ölümcül olmayacak şekilde kesip selfie çekilmişti. Rex'e gelirsek, onun tüm çocukluğu üvey babası Charlie Tylor sayesinde kafa yapan maddeleri kullanmakla geçmişti. Rex büyüdükçe opioid bağımlısı olmuştu ve kullanmadığı zamanlarda kriz geçiriyordu. Amanda bile bu bağımlılığından kurtulması için Rex'e saatlerce dil dökmüştü. Ama Rex her şeye rağmen bu alışkanlığına son vermiyor, kullanmaya devam ediyordu.
Dostlar, opioid morfinin farklı bir türevi. Normalde doktorlar tarafından özel bir reçeteyle yazılıyor. Ağır hastalıklarda ağrı kesici olarak kullanılıyor ancak dozun yüksek alınması bağımlılık ve kafa yapıyor. Çift bir şekilde bu kötü alışkanlıkları ile savaşıyor, bir yandan da hayata devam etmeye çalışıyordu. Ta ki takvim yaprakları iki bin on dördün Ağustos ayını gösterene kadar. Ağustos ayında Rex iyice tuhaf hareketler yapmaya başlamıştı. Amanda kocasına, eğer bir sorun varsa bunu konuşarak halledebiliriz. Bir süredir seni gözlemliyorum ve normalde olduğundan çok daha fazla sessizsin. Bana her şeyi anlatabilirsin demişti. Rex eşi Amanda ile konuşmayı bırakmış ve sadece telefon ya da televizyonla ilgileniyor. Geri kalan zamanlarda da madde kullanıyor ve uyuyordu. Amanda onun için endişeleniyordu ve endişesinde de haklıydı. Çünkü Rex babasının çiftliğinde bir kulübede kendini asmış ve kayıp ilanı verildikten tam üç gün sonra bulunmuştu. Haberi alan Amanda bu duruma çok üzülmüş ve kocasının intiharından sonra tamamen değişmişti. Amanda'nın annesi kızının çok değiştiğini, bazen hiç beklenmedik korkutucu hareketler yaptığını söylüyordu. Hatta kocasının cenazesinde üzülmemiş, sadece gözlerinden akan yaşlar etraftakilerin dikkatini çekmişti. Aradan bir süre geçtikten sonra Amanda inanılmaz bir iddia ile polis departmanının kapısını çalıyor ve ölen kocası Rex'in babası Charlie'nin Rex'e sürekli olarak madde sağladığını, Rex'in maddeye ulaşımını kolaylaştırdığını ve Rex'in kullandığı maddeler yüzünden kendini astığını iddia etti. Bu oldukça önemli bir iddiaydı. Kocası Rex'in ölümünden sonra Amanda kayınpederinin evine gitti ve onu öldürerek intikam almaya çalışmıştı ama bu girişiminde başarısız olduktan sonra gözaltına alındı. Polis departmanında verdiği ifade şöyleydi. Sadece benim hissettiğim acıyı onun da hissetmesini istedim. Rex öldüğünden beri sanki ben de ölmüştüm. O zamandan beri hissettiğim en canlı şey buydu dedi. Müfettişler Amanda'nın söylediklerinden sonra kendisini yakın izlemeye almışlardı. Çünkü Amanda onlar için artık cinayete ya da intihara meyilli olarak kayıtlara alınmıştı. Amanda kocasının ölümünden yaklaşık sekiz ay sonra arkadaşı Sean'dan yardım istedi. Ama işin kötü tarafı Sean, Amanda'ya karşı karşılıksız romantik duygular besliyordu. Amanda'ya eskiden donanmada özel kuvvetlerde görev yaptığını ve bir görev sırasında yaralandığını, hatta kurşun izinin mahrem bölgesinde olduğunu ve isterse ona gösterebileceğini söylemişti. Yani Sean Amanda'yı etkilemek için her şeyi yapabilecek saplantılı platonik bir aşıktı. Amanda Sean'a seri katil olma fantezilerini anlattı. Sean, Amanda'nın suç ortağı olmayı ve Rex'in babası Charlie'den başlayarak arzularını gerçekleştirmesine yardım etmeyi kabul etti.
Yıl iki bin on beş. Psikopat ikili gittikleri bir av marketinden bolca tabanca, tüfek ve mühimmat almışlardı. Sonrasında ise Charlie'nin Virginia'daki evine gittiler. Hatta o kadar takıntılı bir yapıya sahiplerdi ki eve Amanda ve Rex'in doğum tarihlerinin kombinasyonundan ortaya çıkan bir rakamı kullanarak saat tam on beş yirmi yedide eve baskın yaptılar. Eve girdiklerinde yaşlı adam evde tekti ve Amanda Charlie ile konuşmak istediğini söyledi. Konuşma sırasında Charlie ölen oğlu Rex'ten bahsetti ve bu Amanda'yı daha fazla kızdırmıştı. Amanda pantolonunda sakladığı çakıyı çıkararak kayınpederini tam otuz bir yerinden bıçakladı. Yaşlı adam çığlık atıp yardım istiyordu. Kimse gelmeyince Amanda'nın saçından tuttu ve mücadele etmeye çalıştı. Ancak Amanda'nın suç ortağı Sean hemen müdahale etti. Ceketinde sakladığı demir sopayı çıkarıp Charlie'nin kafasına defalarca vurdu ve yaşlı adam aldığı darbelerin ve yaraların etkisiyle hemen oracıkta hayata gözlerini yumdu. Daha sonra Amanda hala sıcak ve kırmızı olan çakıyı elinde tutarak cansız Charlie'nin önünde bir selfie çekilmişti. Charlie'nin bedeni bir kanepenin üzerine yığılmış ve mavi kareli gömleği kıpkırmızı olmuştu. Dostlar, YouTube kuralları gereği bu görseli size gösteremiyorum ama bu kareyi görmediğiniz için gerçekten şanslısınız. Çünkü baktıktan sonra unutmak oldukça zor oluyor. Amanda kontrolü tamamen kaybetmişti. Fotoğrafı Instagram hesabında paylaştıktan sonra bir suç dosyası yazarına gönderdi ve bu fotoğrafı web sitesinde paylaşmasını istedi. Neyse ki yazar aklı başında biri de böyle bir şey yapmayacağını söyledi ve hemen ardından yetkililere durumu haber verdi. Amanda bu fotoğrafı yayınlaması için yazarı birkaç farklı telefon numarasından arayıp tehdit bile etmişti. Sean ve Amanda hemen evden çıktılar ve bir benzin istasyonundan yakıt aldıktan sonra mühimmat almak için bir tabanca dükkanını ziyaret ettiler. Amanda arabadayken kucağına koyduğu bir tabancanın fotoğrafını çekti ve yeni Instagram sayfasında paylaştı. Altında da şunları yazdı. Pekala, o zaman kocamı cehennemde aramaya gideceğim ve sonunda huzura kavuşacağım. Seni seviyorum anne. Bu güzel çılgınlıklarımı, bana hayat verdiğini biliyorum. Benim kendime veremediğim şeyleri. Seni ve o canavarları seviyorum ve her zaman seveceğim. Ama özür dileyemem. Çünkü bu işin sonunda özgür olacağım. Amanda ve Sean o geceyi bir motelde geçirdiler ve ertesi sabah Amanda bir sonraki kurbanı avlamanın zamanı geldi diyerek Sean'ı uyandırdı ve birlikte yola çıktılar. Saplantılı kadın bir kere cinayetin kendisine verdiği hazzı tatmıştı. Zaten içerisinde seri katil olma arzusu taşıyan birisi ilk cinayetini işlemiş ve durmaya da niyeti yoktu. Dostlar, burada haz vermekten bahsettim, lütfen yanlış anlaşılma olmasın. Bu tür saplantılı psikopatlar insanları katletmekten ve onların çığlıklarını dinlemekten zevk alıyor. Amanda ilk cinayetini işledikten sonra bu zevki tatmıştı ve artık onu hiç kimse durduramazdı.
Amanda ve Sean yolda ilerlerken Blue Ridge Parkway adında güzel manzaralı bir dinlenme tesisinde durmuştu. Aslında amaçları orada bir şeyler atıştırıp biraz dinlenmekti. Ancak Amanda dinlenme tesisinde iki güzel genç kadın gördü ve sıradaki kurbanların onlar olacağına karar verdi. Amanda Sean'a git ve onlarla arkadaş ol. Sonrasında onları arabaya getireceksin. Araba ile sakin, tenha bir alana vardığımızda onları vurup soyacağız dedi. Neyse ki Sean son saniyede aklını kullandı ve böyle bir şeyi yapmayacağını söyledi. Artık Amanda'nın suç ortağı aynı zamanda onun düşmanı olmuştu. Amanda, Sean'un kendisini dinlememesine o kadar kızmıştı ki dinlenme tesislerinde Sean'a sıradaki kurban olmak istemiyorsan söylediklerimi yapacaksın demişti. Sean bir süre Amanda'nın yanından ayrıldı ve elinde iki kahveyle geri dönerek Amanda'yı sakinleştirmeye çalıştı. İkili dinlenme tesisinde bir süre konuştuktan sonra tekrardan yola çıkma kararı aldılar. Ama Sean kendisi için sonun yaklaştığını bilmiyordu. İkili bir süre ilerledikten sonra Amanda tuvalet ihtiyacı olduğunu ve Sean'a müsait bir yerde durmasını söyledi. Sean söyleneni yaptı ve bir köy yoluna girdi. İkili arabadan indi. Sean Amanda'nın tuvalet ihtiyacı gidereceğini sanıyordu ama kafasına doğrultulan tabancayı görünce şok olmuştu. Amanda Sean'ın karşısına geçerek seni silahların ve araban için kullandığımı bilmeni istiyorum. Aramızda hiçbir şey yok ve asla olmayacak. Evet seni kullandım. Ölmeden önce bunu bilmeye hakkım var dedi ve Sean'ı suratından vurup yol kenarında ölüme terk etti. Amanda ikinci kurbanıyla da yine selfie çekildi ve Sean'ın arabasına bindikten sonra olay yerinden hızlı uzaklaştı. Amanda bir yandan araba sürüyor, diğer yandan ise kendisine yeni bir kurban arıyordu. Daha önce Charlie'nin fotoğrafını web sitesinde yayınlaması için tehdit ettiği yazarı arayarak ondan tavsiye istemişti. Ona en güzel cinayetler nasıl işlenir, insanlara acı çektirmek istiyorum demişti. Web sitesi yazarı Amanda kendisini aradıktan sonra tekrardan yetkililere bilgi verdi ve ardından şunları söyledi. Bu bir ölüm kalım meselesiydi. Onu ikna etmeye çalışıyordum. Belki bir canı kurtarabilirdim. İçim içime sığmıyordu. Telefonda bir kadın beni arıyor ve ikinci cinayeti işlediğini, yeni cinayetler için ise kendisine fikir vermem gerektiğini söylüyordu. Bu korkunç bir şey. Amanda'nın haberi yoktu ancak yetkililer kendisini izlemeye almışlardı. Benzinlikteki güvenlik kameraları ve yazarın paylaştığı bilgiler sayesinde izi bulunmuştu. Suç yazarı Amanda'yı arayarak ona muhteşem bir suikast fikri olduğunu, adının bu şekilde tarihe geçeceğini söylemişti. Ama bu telefon konuşmasının asıl nedeni Amanda'nın yerini tam olarak tespit edebilmekti. Amanda ve blog yazarı üç dakika telefonda konuştu ve polis departmanı Amanda'nın sinyalinden onun konumuna ulaşıp hemen yola çıkmıştı. Daha telefonu bile kapatmadan kovalamaca başladı ve Amanda ilk başlarda yakalanmamak için kaçmaya çalışsa da havadaki polis helikopterini görünce kaçamayacağını anladı ve yolun kenarına çekti. Polisler ona arabayı park etmesi ya da emniyet kemerini çıkarması için bile fırsat vermeden onu arabanın içinde tutuklamışlardı.
Amanda artık gözüne kestirdiği masum insanları öldüremeyecekti. Polisler Amanda'nın telefonuna el koyduklarında olayın iyice ciddi olduğunu anlamışlardı. Çünkü Amanda internette bir terör örgütü olan IŞİD'le iletişime geçmeye çalışıp onlara katılmak istediğini söylüyordu. Bu gerçekten korkunç bir olay. İkinci sürpriz ise Sean yapmıştı. Şaşırtıcı bir şekilde hayata tutunmuş ve iyileşmişti. Bu iyi bir haber çünkü ölmek Sean için bir kurtuluş anlamına geliyordu. Çünkü Mart iki bin on altı yılında kendisi ikinci derece cinayetten yargılandı ve altmış yıl hapis cezasına çarptırıldı. Hapse girdikten sonra Sean gazetecilere verdiği bir röportajda "Her gün vicdan azabıyla yaşıyorum. Keşke o gün orada ölseydim. Çünkü yaşadığım her gün suçluluk hissediyorum" demişti. Sean'ın aksine Amanda, Charlie Tyler cinayetinden pişmanlık duymadığını söyledi. Hatta sabıka fotoğrafı çekilirken gülümsüyor, sorguda polislere kur yaparak saçlarıyla oynuyordu. Kocasının babasını öldürdükten sonra nasıl hissettiğini söyleyince polislere şöyle anlattı. Çok mutluydum. Sonunda biriken tüm nefret ve öfkemden arındım. Biliyorum biraz aşırıya kaçtım ama bunları yaparken kendimi özgür hissediyordum dedi. Amanda mahkemeden de kendisi için bir ölüm cezası istedi. Ama jüri onu birinci derece cinayetten yargıladı ve kendisi tahliye affı olmadan müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Evet, gerçekten oldukça trajedik bir dosya ile karşınızdaydım. Bence Amanda ve Rex'in evlenmesinde sevgiye dair en ufak bir kırıntı bile yoktu. Sadece iki sadist manyak başkalarına anlatamadıkları hazları birbirine anlatıyor ve bir ortak nokta buldukları için birbirinden ayrılamıyorlardı. Gerçekten neresinden tutarsanız elinizde kalacak bir dosyaydı ama neyse ki Amanda polisler tarafından hemen tutuklanıp ceza aldı. En azından bugün ortalıkta bugün kimi öldürsem diye dolaşan bir manyak yok. Bu gerçekten tüyler ürpertici bir durum. Dostlar, dosyanın sonuna geldik. Umarım her şey sizin için iyi gidiyordur. Biliyorsunuz Ramazan ayındayız ve ben de bir önceki videomda Ramazan geldi işte bayramınızı kutlarım gibisinden sadece Müslüman arkadaşlarımızı ilgilendiren, toplasanız otuz saniye bile sürmeyecek kısacık birkaç şey söylemek istedim. Tabii ne oldu? Birçok yorum geldi ve yorumlar tutmuyorum, size ne tutmayacağım vesaire vesaire gibisinden. Gerçekten bu yorumları yapanların yaşlarının küçük olduğunu düşünüyorum. Ya da bilmiyorum, akıl yaşları küçüktür, emin değilim. Dostlar, öncelikle ben hiç kimseye oruç tutun ya da namaz kılın demedim. İnanın bana bunu söyleyebilecek en son kişi benim. Tabii ki bu bir ibadet ve kimse yerine getirmek zorunda değil. Zaten kimse Müslüman olmak zorunda değil. Burada değinmeye çalıştığım nokta şu. Bakın dostlar, insanlara saldırmaya çalışarak ya da burada birilerinin yorumunun altına gidip bir şeyler yazarak hiçbir şeyi elde edemezsiniz. Tamamen vakit kaybı. <laughs> Neyse, sanırım bu insanlara bir şeyler anlatmaya çalışmak da benim için vakit kaybı. O yüzden evet, istediğiniz gibi davranın. Sonuçta burası bir okul değil, öyle değil mi? Dostlar, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın ve abone olup like atmayı da unutmayın. Ben Gadget. Geri geleceğim.